Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Ee, başlamadan önce sizleri kuşumla tanıştıracağım. Cookie, kendisi bana karantina günlerinde evde arkadaşlık ediyor. Kendisini çok seviyorum. Ee, sizler neler yapıyorsunuz? İyisinizdir umarım. Ben bugünlerde bol bol kitap okuyorum. Bolca araştırmalar yapıyorum. Yeni bilgiler öğreniyorum. Sizler de o şekilde günlerinizi verimli geçirebilirsiniz. Peki gelelim. Bu dersimizde ne öğreneceğiz? Bu dersimizde koşulları öğreneceğiz. Peki ne demektir bu koşullar? Ne için kullanırız? Hadi şimdi ona bakalım. Kodlamada önemli olan koşullara göre ne yapacağımızı düşünmektir. Bu etkinliğimizde de sevdiğimiz aktivitelerden yararlanarak resim yapacağız. Bakalım nasıl bir resim ortaya çıkacak. Malzemelerimiz A dört kağıdı, boya kalemleri ve silgi. Bunları yanımıza aldıktan sonra başlayabiliriz. Şimdi ben sizlere bazı sorular soracağım ve sorduğum sorulara göre de sizlerin resim yapmasını isteyeceğim. Böylelikle koşulları nasıl kullanmamız gerektiğini öğreneceğiz. Hatta aslında günlük hayatta da koşulları kullandığımızı göreceğiz. Hepinize keyifli çizimler diliyorum. Haydi başlayalım bakalım. Soru bir. Eğer bu videoyu anneniz ile izliyorsanız buraya bir tane güneş çizin. Eğer babanız ile izliyorsanız buraya bir tane bulut çizin. Eğer tek başınıza yapıyorsanız o zaman buraya bir tane ay çizin. Ben tek başıma yaptığım için ay çizeceğim. Böyle bir ay çizdim. Sizler daha güzel çizersiniz. Soru iki. Eğer evcil hayvanınız varsa ev çizin. Eğer evcil hayvanınız yoksa çadır çizin.
Soru üç. Eğer ilkbaharı çok seviyorsanız bir tane yeşil yapraklı ağaç çizin. Eğer sonbaharı çok seviyorsanız bir tane sarı yapraklı ağaç çizin. Ben ilkbaharı çok seviyorum. Soru dört. Eğer kız kardeşiniz varsa bir tane kuş çizin. Eğer erkek kardeşiniz varsa bir tane köpek çizin. Eğer her ikisi de, yani hem kız hem erkek kardeşiniz varsa ikisini de çizin. Hem kuş hem köpek çizin. Eğer hiç kardeşiniz yoksa o zaman bir şey çizmeyin. Benim kız kardeşim var. Soru beş. Eğer meyve seviyorsanız ağacınıza meyve çizin. Eğer meyve sevmiyorsanız hiçbir şey çizmeyin. Soru altı. Eğer spor yapmayı seviyorsanız resminize bir dağ çizin. Eğer spor yapmayı sevmiyorsanız çizmeyin. Ben spor yapmayı çok seviyorum.
Soru yedi. Eğer şarkı söylemeyi seviyorsanız bir tane kelebek çizin. Eğer şarkı söylemeyi sevmiyorsanız bir tane arı çizin. Ben şarkı söylemeyi çok seviyorum. Soru sekiz. Eğer çikolatalı süt seviyorsanız benim gibi bir tane kahverengi balon çizin. Eğer meyveli süt seviyorsanız üç tane balon çizin ama bu balonları farklı renklere boyayın. Eğer sade süt seviyorsanız o zaman balon çizmeyin. Evet, son olarak da kodlama dersini ve beni seviyorsanız resminize kocaman bir kalp ekleyin. Evet, eğer komutunu kullanarak birlikte resimler yaptık ve günlük hayatta da aslında kullandığımızı fark ettik. Mesela yağmur yağıyorsa yanımıza şemsiye alırız. Yani eğer yağmur yağıyorsa şemsiyeni al. Eğer yağmur yağmıyorsa şemsiyeni alma, değil mi? Yine bu resmimizi de aynen bu şekilde eğer komutunu kullanarak yaptık. Sizlerin de çizmiş olduğunuz resimlerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.